Uzaklaştır. Devam edin, devam edin. Devam et. Ayrılıyorsunuz. Ama git abi.
Alın arkadaşı ya. Memleketi alın.
Sen kim olduğun, hangi niyetle burada oldun çok belli.
Sen neyi ima yapıyorsun lan?
Sen niye Bana bak sen.
Kime ima?
Bana bak. Sen niye beni yükselerek?
Ya tamam, tamam.
Ne yapıyor bana ya?
Bana söyle. Tamam, alsın. Alın aşağı. Yerler
Onları da.
Olmuyor.
Bekle bekle.